Burak Alan, Bahti Şenersen, Yusuf, Hüseyin Demir, Ömercan, Süleyman Saldır, Rıza Kazımlı. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Geçelim. Aleyküm arkadaşlar. Biraz önce işten gelirken daha eve de gitmedim. Şu köşede şimdi yakaladığım yeri göstereceğim. Çok güzel sazlı bir tane Arap yakaladım. Ayağında da marka var. Kuş. Yavru kızması mı nedir tam olarak bilmiyorum ama ayaklarında beyazlık falan var. Hafif kuyruğunda bir tel de e, kanadı beyaz. Çok güzel bir kuş. Yavru kızması. Ayağında markası da var. Bakın yeri göstereyim, ondan sonra geçelim. Köşeyi görüyor musunuz arabaların oraya? Oraya attı, o köşede yakaladım onu. Şimdi eve doğru gideceğim. Kuşu size göstereyim. Baksanıza maşallah. Çok da güzel bir Arap ha. Benim eski bir tane Arap'ım vardı. Ona çok benziyor gerçekten. Rengi mengi güzel. Böyle bakın. Bir tek kanadı sazlı. Ayak paçaları beyaz. Daha yavru kızması belli. Ama çok acıkmış. Kursağı birbirine yapışmış. Kuş öyle bir hafif ki sanki e, serçeymiş gibi ya. O kadar hafif böyle bir şey yok ya. Benim kuşlarımla bunun arasında şimdi dünya kadar fark var. Öyle bir hafif ki kuş. Sanki bir aydır yemek yememiş ya. O kadar söyleyeyim sizlere. Bu kuş iyi bir kuşa benziyor. Bilmiyorum, bana mı öyle geldi? Siz ne diyorsunuz? Eve geldim, kuşları bıraktım. Kuşlar elimde. Kanadını bantlayalım. Ufak bir yere bırakacağız. Yerde bir göreceğiz. O benim kralım. Babasının gülü. Ne yapıyorsun orada? Eşek sıpası. Nudi, siz ne yapıyorsunuz oğlum? Gındırlar. Nasılsınız? He? İlgileneceğim şimdi. Sizlerle ilgileneceğim. Kuş belli ki sökük. Yoksa bu kadar aç kalma ihtimali olmaz. Kursağı bomboş arkadaşlar. Hiçbir şey yok kursağında, o kadar söyleyeyim sizlere. Bir de çok hafif ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu kadar hafif olması normal mi? Yani rahat bu kuş iki gün, üç gün çatıda kalmış. Aç ve susuz bir şekilde. Yoksa bu kadar hafiflemesi imkansız. Ya da idmanlı bir kuş. Ondan dolayı da hafif olabilir. İdmanlı olduğundan dolayı. Hayvan susamaktan hemen oradaki suya saldırdı arkadaşlar ya. Gel gel gel, bak su burada. Kanatlarını şey yaptım. Kanatlarını makasladım mecburen arkadaşlar. Yoksa giderse tekrar aynı bu şekil çatlarda matlarda kalır ve hayvan açlıktan mahvolur. Hemen bir yemlemeye başlayalım da. O da karnını doyursun kuşların arasında. Eli ayağı temiz. Çok da güzel bir dişi. Aynen, büyük ihtimalle dişi. Baksana benim erkekler hemen yazılmaya başladı.
Çok güzel bir kuş maşallah ya. Sazlı Arap. Hemen yemlemeye başlayalım da kuşları o karnını doyursun onların. Oo, kuş gitmiyor, kuş gidiyor, kuş gidiyor, kuş gidiyor, kuş gidiyor. Oraya çıkmış. Oraya çıkmış. Ben bir içeri gittim geldim var ya hemen. Aa, gitmesin arkadaşlar, yemin ederim gider ha. Aa, oradan da oraya atlarsa işimiz biter. Oradan da oraya atlarsa işimiz biter. Tamam gel buraya. Aşağıya gel. Aşağıya gel, aşağıya gel, aşağıya gel. Sen de onlarla beraber yemek ye gel. Hemen oraya gidiyor. Kuş. Bakalım yemeğini yiyebilecek mi? Yemeğini yerse kurtulur da. Yemek falan yemezse baksana hemen suya saldırıyor hayvan. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Tamam geç. Geç bakalım. Hadi geç. Hadi geç yemeğini ye hadi. Onlarla beraber ye. Saldıracak saldıracak ben biliyorum. Çok acıkmış baksana hayvan. Baksana nasıl saldırdı. İyi çok şükür bulduk en azından. Yoksa orada kedilere medilere yem olacaktı. Yere düştü çünkü. Artık ne kadar aç kaldıysa hayvan baksanıza. Açlıktan resmen gebermiş. Resmen hali kalmamış hayvan gel. Bak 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 bak. Kendi kümesindeymiş gibi yeme saldırdı ya. Normalde bir kuşu alıp getirdiğinizde eve arkadaşlar, o kuş en az iki gün üç gün e, kuşların arasında doğru düzgün yemek yemez. Yani o kadar söyleyeyim. Çünkü yabancılık çekir. Baksana bu açlıktan hemen saldırdı. Aralarında kayboldu kuşların ya. Kuşların arasında kayboldu resmen. Hayvan var ya çok bitkin ve halsiz düşmüş açlıktan dolayı. Belli ki sökük bir kuş. Sökük olduğundan dolayı çatıdan da inememiş. O benim aslan oğluşum. <laughs> Biri geldi omuzuma kondu, ben diyorum bu kim? <laughs> Benim kral oğlummuş, kral kral, babasının gülüymüş. Gelmiş babasının yanına. Eşek sıpası. Önce şu kralın yemeğini vereyim arkadaşlar. Kral aralarında yemiyor eşek sıpası. Gelin. Oğlum bırakın orası. Herkül. Herkül senin ağzına eşek sıpası Herkül. Kara kız çık oradan. Çık. Çık yere inin. Yere inin. Yerde in. Aha. Nerede o? Ha buradaymış. Tamam. İyi çok şükür yemeğini yiyor. Yemeğini yiyorsa sıkıntı yoktur arkadaşlar. Bendeki araba gidebilir. Ha, bendeki Arap'la güzel eş olur. Bak şu yeni gelen hediye gelen Arap var ya. Ha şu köşedeki. Aslında onun kalitesinde bir kuş değil ama altlarından o tarz zil Araplar attırırız. Gençler, gençler ayaklarımın dibinde dolanmayın. Ayaklarımın dibinde dolanmayın. Eşek sıpaları. Hadi oğluşlarım hadi yemeğinizi yiyin. Sepet kuyruk. Gel buraya. Eşek herif senin. Hadi babacık hadi güzel bir şekilde yemeğinizi yiyin.
Yani şu an doğru bir hamle de yapmadım kuşların arasına bırakarak ama öbür türlü tek başına da yemek yemeyeceğini biliyorum. Çünkü artık kuşu adam neyi nasıl yapacağını bilir. Yani yerde herhangi bir hastalık bulaştırmaz. Bir hastalık varsa herhangi bir hastalık bulaştırmaz ama o kuşun hasta olma imkanı da yok. Niye diyeceksiniz? Hasta olsa yemek yemez arkadaşlar. İştahı kapalı olur. İştahı açık hayvanı. İştahı açık, suyunu içti, yemeğini yiyor. Baksana. Hem de canavar gibi saldırıyor yemeğe. Al aslan parçası. Benim kuşlarımdan daha çok saldırıyor yeme ha. Sanki yıllardır benim kümesimdeymiş gibi hareket ediyor. Ne oldu aslan parçası? Bak bak bak. <laughs> Oğlum siz üçlüler var ya, siz üçlüler. Siz üçlüler var ya, siz üçlü. Muhteşem üçlüsünüz sanki ha. Eşek sıpaları. Nerede o? Heh. Bak yemin ederim yemi yedi ya kendine geldi kuş ya. Kur'an'ıma kitabıma yemi yedi, yemi yedi kendine geldi hayvan ya. Allah bilir kaç gündür aç ve susuz ha. Baksana hemen suya yeme saldırıyor ya. Allah Allah. İyi, çok şükür, çok şükür Allah. Bugün de bir tane canı bize emanet ettin. Sana binlerce kez şükürler olsun. İyi, böyle yemeğini yerse herhangi bir sıkıntı oluşmaz. Sepet kuyruk. Sepet kuyruk. Krala yanaşma. Krala yanaşmayın. Krala yanaşmayın. Kimse krala yanaşmasın. Herkes güzel bir şekilde yemeğini yesin. Al kızım al. Al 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 al. Al. Al yemeğini ye, yemeğini ye, yemeğini. Ha, aferin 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 aferin. Yemeğini yersen kurtulursun. Al kıcnikler. Yemeğini yersen kurtulursun. Yoksa ölürsün ha. Ona göre. Hastalanırsın ve ölürsün. Garip geldi mi sen de oluşum? Garip de gelmiş. Benim zil Arap. Bak Mirom dişi tekrardan yumurtalı. Birinci yumurtasını yapmış, ikinci yumurtasına yumurtladı. Aslında dün de öyleydi ya. Aslında bu dün ilk ikinci yumurtasını yapması lazımdı. Biraz geç ikinci yumurta yapıyor arkadaşlar ya. Niye öyle oluyor anlamadım. Dişi Miro öyle. İki sefer yumurtladı. Her ikisinde de yavrularına bakamadı ya. Böyle bir sıkıntı yaşadık onlarda. İkinci sefer tam yavruları çıkacak, yumurtayı bıraktılar. Yumurtaya oturmaya bıraktılar. Al kral, al oluş. Şimdi bu üçüncü sefer. Bakalım üçüncü ağız olacak. Üçüncü ağız artık hava da ısınmaya başladı ya. Büyük ihtimalle bu sefer iyi bak, kuşların arasında iyidir o. Baba baba baba. <laughs> Nudi görüyor musun? Nudi ona nasıl kur yapıyor? Nudi onun yanından uzaklaş oluşum. Nudi. Nudi ağzına tükürdümün Nudi'si. Eşek sıpası Nudi. Ona yanaşmayın. Gençler ona fazla yanaşmayın. O da aranızda yemeğinizi yemeğini yesin. Belki hastalık hastalık vardır. Yemeğini yedikten sonra kaldıracağız onu zaten.
Birkaç gün karantina dönemi olacak. Sadece kuşları yere bırakırken bırakacağız aralarına, geri kalan karantina dönemi yaşayacak. Ya şu şu benim kutuda bulduğum kuşla nasıl gider bu? Sizce? He? Kutuda bulduğum kuşla nasıl gider? Baba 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 baba. Kur'an'ıma sepet bile ona kur yapıyor sepet. Sepet bile ona kur yapıyor eşek sıpası. Kıcnik. Kıcnikim. Benim kıcnikim. <laughs> Aslan parçaları siz. Yemi bitirdiniz oğluşum. Yemi bitirdiniz oğluşum. Al. Al. Hadi güzelce karnınızı doyurun. Hadi güzelce doyurun hadi. Arap. Arap. Arap yavru orada tek başına. Sen hiç gelmişsin burada. Kulaya kur yapıyorsun. Eşek sıpası Arap. Yürü lan. Kaçar arkadaşlar. Yemeği de yedi. Karnı da doydu ya. Baksana hemen köşelere möşelere kaçıyor. Hayırdır oğlum? He? Hayırdır? He? Eşek sıpası. Çık oradan. Çık oradan. Çık. Çık oğlum çık. Hadi. Şöyle bir yerde ufaktan bir göstereyim sizlere ya. Hep kaçma eyleminde ama baksanıza. Hep bir kaçış pozisyonunda. Gideri var mı arkadaşlar bu kuşun? Bilmiyorum. Bir yorumlarınızı yazın bakalım. Gideri var mı yok mu bir bakalım ona. Yani sağlığı mağlığı da yerinde gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Belli ki aç ve susuzluktan dolayı öyle halsiz düştü. Neyse. Artık elimizde herhangi bir sıkıntı yok. Herkül. Herkül akıllı ol. Herkül. Herkül'ün kanatları geldi. Bakalım kalkacak mı? Dur bir saniye. Dur. Posta orada bakalım kalkacak mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aslan parçası. <laughs> Valla kalkıyor. Valla artık kanatları gelmiş kendini kaldırıyor eşek herif. Eşek herif kendini kaldırıyor. Bak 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 bak. Oo, Herkül'e bak ya. Sen Herkül'e bak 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 bak. Dur bir saniye. Dur posta onu öyle arkasından koştura koştura onu uçuracak. Hadi bakalım. Hadi oğluşum. Hadi bakalım uç. Hadi onun yanına git. Dur bakalım dur. Posta şimdi tekrardan uçacak büyük ihtimalle. Yok araya götürdü onu, yuvaya götürdü. Gındal. Her neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.